Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Soft. Bugün sizlerle birlikte üç aydır yokum, evet. E, bilmiyorsanız e, açıklama yaptığım videolardan bakabilirsiniz. Ama yine yok olacağım. Ama geri geleceğim, merak etmeyin. Yoğunum, biraz daha ailevi sorunlar var. Neyse, çok önemli değil. Bugün sizlerle birlikte intromu siz seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben yaptığım introları size sunuyorum. Siz de seçiyorsunuz hangi intro olsun, hangi intro olmasın diye. İkinci kanalıma da bilmiyorum. Acaba ikinci kanalıma da video miyim? Video atarsam iyi olur aslında. İki tane yok, bir tane falan video atarım herhalde. Ben Soft B G ikiye bakın bence. Yani e, bulamadıysanız Soft B M G O iki olabilir, bilmiyorum. Ama e, siz yine de bakın, tamam mı? Ben size introları şey yapacağım. Siz e, yorumların hangisini video başlangıcına koyayım. Neyse, videolara ve introlara geçiyoruz. Evet, dediğim gibi siz bilirsiniz hangi introyu daha çok sevdiğinizi veya hangisini kanalımda kullanmamı istediğinizi yorumlara yazın. Yorumlara göre ben artık o introyu kullanacağım videolarımda. Görüşürüz. Ben Soft B G'den bu kadar.